Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. on üç Temmuz iki bin yirmi beş gecesi bir Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlandı. Bu kararda mısır ithalatının yüzde yüz otuz olan vergisi otuz bir Temmuz'a kadar sıfırlanarak yüzde sıfıra çekilerek beş yüz bin ton mısır ithalatına izin verildi. on dört Temmuz iki bin yirmi beşte de resmi gazetede yayınlandı. Tabii hepimiz şok olduk. Çukurova'da mısır hasadının başlamasına on beş gün var ve mısır ithalatı yapılıyor. Bu akla mantığa uygun değil. Bu ithalat izninin resmi gazetede yayınlanmasıyla beraber Çukurova'da hemen mısır fiyatları gevşedi. Çiftçimiz paniğe kapıldı, tüccara güven geldi. Tabii bunun baktık bir kamuoyunda bir cevabı yok. Neden bu mısır ithalatı yapıldı? Hemen yirmi iki Temmuz'da Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'a bu mısır ithalatının gerekçesini sorduk. Dedik ki beş yüz bin ton mısır ithalatının daha hasat başlamadan, hasata bir hafta varken sebebi, gerekçesi nedir? Bunun gerekçesini açıklar mısınız dedik. Sayın Ömer Bolat'tan bize cevap geldi. Satırı satırına okuyorum. Özellikle dinlemenizi rica ediyorum. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın talebi üzerine vatandaşlarımızın temel tüketim maddelerinden etin üretiminde önemli bir girdi olan hayvan yeminin yanı sıra muhtelif gıda ürünlerinin imalinde de kullanılan mısırın arz güvenliği ve fiyat istikrarını sağlamak, bu yolla gıda fiyatlarının olumsuz etkilenmesini önlemek maksadıyla yerli mısır üretiminin tüketimi karşılamada yetersiz kısmı. Bakın hani biz tarımda ihracatçıydık ya, işte Ömer Bolat'ın burada cevabı. Diyor ki mısırın üretimimizin yetersiz kısmı, kalan kısmı kadar hasat dönemi dikkate alınarak tarife kontenjanı açılmıştır diyor. Bakın bu çiftçimizin nasıl ithalat baskısıyla alın terine çöküldüğünün belgesidir bu. Bu onun belgesidir. Bakın net belgesidir. Şimdi şunu söylüyorum. Ne diyor? Arz güvenliğini sağlamak ve fiyat istikrarını sağlamak için. Ya arkadaşlar daha hasat başlamamış ki. Hasada on beş gün var. Bir hasat yapılsın, mısır biçilsin.
Silolara dökülsün. Baktınız kara borsa var, baktınız mısır yetmiyor. O zaman gidersiniz, ithal edersiniz. Daha çiftçinin biçer döveri tarlaya girmeden otuz bir Temmuz'da tüccarın tüm siloları mısır doluydu. Tüm siloları. beş yüz bin ton mısır geldi otuz bir Temmuz'da. Tam biçer döverin gireceğinden iki gün önce. E şimdi değerli arkadaşlar, işte alın terine çöküldü. Hani biz ihracatçıydık? Hani ihracatçıydık? İşte belgesi ve işte cevabı. Diyor ki fiyat istikrarını sağlamak için, olumsuzluğa yer vermemek için. Olumsuzluk ne olumsuzluk? Yani diyor ki mısır fiyatı yükselmesin, çiftçi yüksek fiyattan mısır satmasın diyor. Bakın işte bunun belgesi. Ya Ticaret Bakanı iktisadı bilmiyor ya. Fiyat istikrarı ancak piyasa oluşturulduktan sonra bakılır. Daha piyasa oluşmadan sen neyin fiyat istikrarını sağlıyorsun? Bu fiyat istikrarı değil ki. Sen direkt çiftçiye çöküyorsun. Daha çiftçinin traktörü daha şey, biçer döveri tarlaya girmemiş. Ortalığı mısır dolduruyorsun. Kusura bakmayın, bu çiftçiye çökmektir. Net söylüyorum. Ben çiftçi bölgesinden geliyorum, çiftçi çocuğuyum. Bir ürün kolay yetişmiyor. Bir ürün alın teriyle emek emek. Bir evlat yetiştirir gibi ürün yetiştiriyorsunuz. Çiftçimiz bu ürünleri yetiştirmek için zirai donla mı uğraşsın? Çektiği kredi faizini ödeyemiyor, onunla mı uğraşsın? Kuraklık var, su bulamıyor, onunla mı uğraşsın? Gübre, mazot, işçilik ücretleri belini bükmüş, doğrulamıyor, onunla mı uğraşsın? Yoksa tüm bu mücadelelerden sonra ürününün para edemediğiyle mi uğraşsın? Değerli milletvekilleri, dün Abdullah Kılı ne dedi? Tekstil bitiyor, altı ay sonra bu giyecek konfeksiyon bulamayacağız dedi. Tarım da bitiriyor. Ve bu belgelerle size belgelerle ve cevaplarla söyledim. Bir el tarımı sistematik bir şekilde bitiriyor. Eğer çiftçimizin emeğinin değerini biliyorsanız, çiftçimizin alın terinin önemini biliyorsanız gelin bu bizim önergemize evet deyin, şu eli bulalım. Çiftçimizin ithalatına çöken şu eli bulalım eğer çiftçimizin alın terinin sizde şu kadar emeği varsa diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.